Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, güzel çiftimiz Neslihan Batagül'den ve Kadir Doğum'dan. yeni görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yani da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı bana. Benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.